Meclis, bakanlıklar, siyasi parti genel merkezleri. 10 Kasım'da tüm Türkiye'de binalar Atatürk posterleri ve Türk bayraklarıyla süslendi. Bayrakların yarıya indirildiği bu bina ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde hem Türk bayrağı hem de Atatürk posterleri asılmış. Hemen yan tarafında Türkiye Petrolleri'nin binası görülüyor. Orada da yine hem Türk bayrakları hem de Atatürk posteri asılmış. MHP ise 10 Kasım'da parti genel merkezini Türk bayraklarıyla donattı. 9. olan kurultaydan kalan 3 hilalli bayraklar ve MHP liderinin dev posterinin yanına dev Türk bayrakları asıldı. Ancak Atatürk posteri ve Türk bayrağı asılmayan binalar da vardı. Onlardan biri de AK Parti'ydi. Şu anda bulunduğumuz yer AK Parti Genel Merkezi'nin önünde bulunan otopark. Arkamda gördüğünüz bu büyük beyaz bina ise İktidar Partisi'nin genel merkezi. Bugün 10 Kasım olduğu için Ankara'daki tüm kamu binalarında Atatürk posterleri asılı. Ancak AK Parti'nin genel merkezinde Atatürk posteri asılı değil. AK Parti Genel Merkezi'nin çevresindeki diğer binalardaysa durum farklıydı. 10 Kasım nedeniyle AK Parti Genel Merkez binasının önünde bulunan bayraklar yarıya indirildi. Genel Merkez binasının hemen yanında Türkiye Noterler Birliği'nin binası bulunuyor. Türkiye Noterler Birliği'nin binasındaysa sadece bayraklar yarıya indirilmekte kalmadı. Binanın her cephesine Atatürk posterleri asıldı. Ve DTP. DTP'de de 10 Kasım'da ne Türk bayrağı ne de Atatürk posteri asılıydı. Hatta DTP Genel Merkezi'nde Türk bayrağının asılacağı bir bayrak direği bile yoktu. DTP Genel Merkezi'nde Türk bayrağı yokken komşu binaların pencerelerinde, balkonlarında dalgalanan bayraklar dikkat çekiciydi.